Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyunların babası. Yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geldik karşınızda gördüğünüz gibi Zombie Tsunami oynuyorum arkadaşlar. Aylar sonra, yani neredeyse bir ay oldu arkadaşlar. Çünkü video çekemediğimi zaten biliyorsunuz. Dedim ki ben de deneyeyim. Çekemezsiniz zaten, bu video gelmez. Yer yetmez zaten arkadaşlar. Bu video zaten gelmez. Arkadaşlar bugün yeni serimiz arkadaşlar. Eğer bu video 10 like gelirse arkadaşlar, bir sıkıntı olmazsa yeniden çıkacağım. Şimdi kendimize ben öylesine challenge koyacağım arkadaşlar. Eğer 20 tane zombi olursam arkadaşlar, bu videoya 15 like gelsin arkadaşlar. 15 like gelirse yine challenge koya koya arkadaşlar. Yani ya kendim koyarım ya da siz isterseniz arkadaşlar yorumları açacağım. Yorumlardan kendi kendinize challenge koyun. Mesela zombie tsunami'de mesela deyin bu kadar para da biriktireceğim. Mesela bu parayla bunu al, bunda bunu al falan filan arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar. Yapar siz de dersiniz arkadaşlar. Ben kendi kendime sadece challenge koyacağım. 20 tane zombi olsam arkadaşlar 15 like gelsin. Yine 10 like atarsanız serimize devam edeceğiz. Şimdi o videomuza devam edelim. Çok güzel intro var arkadaşlar. Çok güzel intro yaptım arkadaşlar. Video atamadım. Video atamadım diye arkadaşlar yeni intromuz da var. Kanalın ismini de değiştirelim. Oyunların babası. Ama Çılgın Salih yazarak, Çılgın Salih yazarsanız yine çıkıyor arkadaşlar. Ama siz oyunların babası diye aratın arkadaşlar. Oyunların babası olarak kanalımız çıksın. Şimdi bakalım. 20 tane zombi olmamız lazım. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Mikrofonum da. 3 Çat çat. Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar. Tatildeyiz. Dedim ki bir video çekeyim. İnşallah bir sıkıntı olmazsa sık sık video gelecek. Tabii ki telefon alanı dolmazsa tabii ki. Havadan Allah ölmeyelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar eskilerin oyunu, belki oynayanlar vardır aranızda. O patlama. Hop. Hop. Allah belanı vermeye. Ne olduk? Tsunami. Aha, Tsunami, zombi tsunami arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar oyunun sesi de geliyordur. Oy. 10 tane arkadaşlar, bir 10 tane daha alırsak challenge'ımız tamamlanacak. Tabii ki ölmezsek. Allah.
Balon ne oğlum ya? Bunu hiç sevmiyorum ya. Oha. Arkadaşlar oyunda tane oluyoruz. Hadi bakayım. Tabii ki ölmezsek. Allah belanı ya. Böyle oğlum ya. Oğlum 17 tane olduk. Allah belanı. Aha tamam. Yapamadık arkadaşlar. Tam 17 tane olduk bak. 18, 19, 20. <laughs> Oo. Kaç 500. Devam et topla abi. Ha. Abi var ya. Ne diyor? Görevleri de tamamlıyorum. 10 kısa atlayış gerçekleştir diyor. Oyuncular ile falan fistan. Tamam. Güzel. Mağazaya gidelim, açılmış. Bir şey olmaz ya. Elmasları biriktiririm ben. Bekle. Şu örgülü saçı da alalım. Tamam. Tamam. Bir tane açalım.
Arkadaşlar. Görevi tamamlayamadık ama arkadaşlar. Siz 10 like atarsanız arkadaşlar serimize devam edeceğiz. 10, 20 tane dedim. Çok az kalmıştı. Devam edelim, azıcık oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar seri devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar 10 like istiyorum. 10 like ise bir sıkıntı olmazsa serimize hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar siz challenge koyun arkadaşlar. Mesela ben kendime 20 tane yaptım. Olmadı.